Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden boşaltım sisteminin soru çözümlerini anlatmaya, çözmeye devam ediyoruz. Bakalım hemen okuyalım sorumuza. Boşaltım homeostatik dengeyi sağlayan önemli bir canlılık olayıdır. Eyvallah, kararlı bir iç denge yaratmaya çalışıyorum. Homeostaziyi sağlamaya çalışıyorum. Bu tanımda homeostatik denge ifadesinin yerine aşağıdakilerden hangisi kullanılabilir? Lan kararlı bir iç denge nedir? Yani giren ve çıkan maddelerin belirli bir düzeyde tutulmasıdır. Bu kadar. Yani yüz tane glikoz oluştururken yüz yirmi tane glikoz dışarıya verirsen al sana kararlı bir iç dengeyi bozmuş olursun. Ona göre bunun içindeki sodyumu, kloru, potasyumu, hidrojeni, mineralleri, efendime söyleyeyim vitaminleri belirli bir düzeyde tutacaksın. Madde derişimlerini belirli bir derecede, yani düzeyde e, tutarsan al sana budur zaten. Doğru cevabımız hemen çıkacak. Bakalım, madde derişimlerinin uygun değerlerde değişmez tutulduğu kararlı bir iç ortamı hemen de A şıkkına koymayın abicim. Birazcık diğerlerine de bakalım ya. Tamam mı? Bu işte gördüğünüz gibi kararlı iç denge bu yani. Anladık mı? Yani e, hepsi birbirinden fazla değil. Dışarı ortamla içeri ortamı dengede tutmaya çalışmak. Olay bu kadar basittir. Doğru cevabımız Adana olarak verilmiştir abicim. yirmi sekiz diyor ki sağlıklı bir insana ait yukarıdaki nefron şemasında kaç numara ile gösterilen kısımda glikoz ve amino asitler en yüksek miktarda bulunur? Bak hemen getirici götürücü hop glomerulus Bowman kapsülü, hatırladın mı? Bowman kapsülü proksimal distal pardon proksimal Henle'nin ineni çıkanı distal ve idrar toplama kanalı. Glomerulus'tan karşı tarafa su geçmesi veya madde geçmesi olayına süzülme diyorduk. Bu süzülenlerin içerisinde ne vardı? Glikoz, amino asit, sodyum, klor, potasyum, hidrojen, bikarbonat, tamam mı abicim? Başka üre, amonyak, tamam mı? Bunlar vardı. Neler geçemiyordu hatırla. Kimler geçemiyordu? Kan proteinleri geçemiyordu. Büyük yapılı kan proteinleri fibrinojendir, albumindir, al yuvardır, ak yuvardır, artı yağ asitleri, gliserol, bunlar karşıya geçemiyor. Ama bunlar var değil mi abi? Bak geçenler bunlar. Bir, iki, geri emilim. Arkadaşlar unutmayın. Glikoz ve amino asitin tamamı sağlıklı bir insanda proksimal kısımdan yüzde yüzü geri emilir. Yani sağlıklı bir insanda en fazla nerede rastlarsın buna? Birde rastlarsın. Aha da burada rastlarsın. ikide, üçte, dörtte, beşte glikoz ve amino asite rastlanılmaz. Gelecek sorulardan bir tanesi budur. Kimlerde rastlanılabilir? Sağlıksız şeker hastalarında mesela. Neden? Çünkü şeker hastalarında normalde glikoz kanda Belirli bir oranın üstünde bulunursa, normalde glikoz kanda çok bulunur. Ne yapar bizde? Glikoz gelir, bunlar insülin yardımıyla karaciğerde glikojene çevrilir. Ama eğer yeterli miktarda e, insülin yoksa veya efendime söyleyeyim reseptör yoksa, yani tip bir ve tip, tip iki diyabetteki olduğu gibi, yani birinde insülin yok, birinde insülin var ama reseptör yok, tamam mı? Eğer bunlarda bir sıkıntı varsa glikoz kanda fazla bir oranda bulunacak. Bu glikozu dışarı atmam lazım. Neyle atacağım? İşte idrarla atacağım abicim. İşte o yüzden sağlıklı olmayan şeker hastalarının idrarında glikoza rastlanılabilir. Ama bana soruda ne demiş? Sağlıklı bir insan demiş. Bak bunu belirtmiş. Sağlıklı bir insanda glikoz ve amino asitin tamamı proksimalden geri emileceği için bir de bulunur. Şu Henle'nin ineninde çıkanında distalde ve idrar toplama kanalında bunlara rastlanılmaz. En yüksek miktarda bulunacağı yer bir numaralı bölgedir. Yani Malpighi cisimciğini gösteriyor bize proksimalden geri emileceği için. Anlaştık mı? Doğru cevap Adana diyoruz. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Tatlı sularda yaşamaya uyum sağlamış olan bir omurgalıda tatlı sularda yaşıyor. Glomerulus kılcalları az gelişmiş. Henle kulplarındaki kılcal damar ağı az gelişmiş. Vücut dışına tuz salgılayan bez. Diyor ki bunlardan şeklindeki uyumlardan hangileri bulunur demiş abicim. Şimdi bakalım. Bak hemen yorumumuzu yapıyoruz. Nerede yaşıyorsun? Tatlı suda yaşıyorsun. Bak dışarım tatlı su. Şu balıksın sen, şöyle bir balıksın. Ağzını gözünü çizdik, tamam mı? Sen tatlı, dışarıdaki ortam tatlı, vücudunun içerisindeki su da tatlıydı. Ama tuzlu su balıklarında nasıldı? Dışarısı tuzluydu, vücudunun içindeki su tatlıydı. Şimdi bir, ulan bu eleman eğer tuzlu su balığı olsaydı bu eleman amonyağı ve tuzu idrarla dışarı atmak istemezdi. Neden? İdrarla dışarı atarsan tatlı suyu da dışarı atmış olacaksın. Ama dışarısı tuzlu su. O yüzden tatlı su sana çok lazım. O yüzden idrarla dışarı atmasın. Ama bak tatlı suda yaşıyorsun. Vücudun içindeki tatlı, dışarıdaki tatlı. Bu suyu olduğu gibi dışarı atabilirsin. Ya hiç sıkıntı değil. Hemen buradan tatlı su zaten solungaçlardan tekrardan içeriye girecek. Hiçbir su sıkıntın yok. Tatlı suda yaşıyorsan su sıkıntın yok. O zaman ne olur biliyor musun abicim? Bak. Şurası glomerulus. Şurası glomerulus. Şurası Bowman kapsülü. Burayı çok iyi dinle. Şurası proksimal. Şurası Henle'nin ineni çıkanı bıt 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 bıt. Beni burası ilgilendiriyor. Şimdi bak abicim. Nerede yaşıyorsun? Örnek tuzlu suda yaşıyorsan, tuzlu suda, ben sonra tatlı suyu anlatacağım. Tuzlu suda yaşıyorsan suyu kaybetmek istemezsin. Çünkü tatlı su senin için çok önemli. O yüzden buradan karşıya doğru su geçişini istemezsin. O yüzden şu glomerulusu köreltirsin. Anlaştık mı? Veya körelttiğin halde su geçtiyse şu Henle kulbunu uzatırsın. Aynen çölde yaşayan canlılar gibi yaparsın. Suyu vücutta tutmaya çalışırsın. Henle kulbunu uzatırsan suyu daha çok geri emersin, kana geri kaybedersin. Ama Eğer tatlı suda yaşıyorsan senin suyla hiçbir alakan yok. Zaten dışarısı da tatlı, içerisi de tatlı. O zaman ne olur biliyor musun? Bu glomerulus'tan karşıya suyu olduğu gibi geçirirsin abicim. Hiç gereği yok. Tamam mı? Her taraf su. Suyla alakalı bir sıkıntı yok. Ve şuradaki Henle kulbunu kısa tutar. Bak hemen proksimal, Henle, hop distal, anladık mı? İdrar toplama kanalı. Yani nefronun şurasının uzun olmasına gerek yok. Geri emilim yapmasına gerek yok. Her taraf tatlı su. O yüzden körelmiş bir körelmiş bir glomerulus tuzlu su balıklarında bulunur. Uzun Henle tuzlu suda bulunurken gelişmiş glomerulus ve kısa Henle tatlı su balıklarında bulunur diyeceğiz abicim, tamam mı? Bakacak olursak. Bir, glomerulus kılcalları diyor az gelişmiş böbrek. Tatlı suda. Ulan glomerulus kılcalların çok gelişmiştir abicim. Tatlı suda yaşıyorsan su sıkıntın yok. At gitsin hepsini dışarı. Geç. Birli olanı at. Henle kulplarındaki kılcal kan damar ağı az gelişmiştir. Eyvallah, tatlı suda yaşıyorsun. Her tarafın tatlı su. Dışarıya atan sudan hiç ihtiyacın yok. O zaman kılcal kan damar ağı hani geri emilim az olsun ya. Kılcal kan damarının ağının çok gelişmiş olmasına gerek yok. İkisiz olanı at. Al sana iki şıkka indik. yüzde elli şansın var. Atsan yüzde elli şansla tutturursun. Vücut dışına tuz salgılayan bez. Abicim vücut dışına niye tuz salgılasın ya? <laughs> Niye tuz salgılasın? Yani böyle bir şey yok. Dışarıdan içeriye doğru tuzu alması lazım. Tatlı suda yaşıyor. Zaten tatlı suda yaşıyor. İçerisi tatlı, dışarısı tatlı. Tuzu dışarıdan içeriye doğru alacak, tamam mı? O yüzden içerideki tuzu zaten dışarıya vermez. Aptal mı bu adam? Zaten tuza ihtiyacı var ne olursa olsun. Dışarıya vermez. O yüzden vücut dışına tuz salgılamaz. Vücut içine çeksin ya, olduğu gibi çeksin. üç de gitti. Doğru cevabımız yalnız iki, yani Bolu şıkkı olarak karşımıza çıkmakta abicim. Bakalım bir sonraki soruya. Aşağıdakilerden hangisi böceklerde boşaltımla su yitirilmesini en aza indiren ürik asit kristallerinin oluşmasını sağlar demiş. Yani böceklerdeki boşaltım organını soruyor. Arkadaşlar böceklerdeki boşaltım organı hatırlayın. üç tane Malpighi'yi ezberletmiştim. Malpighi tüpü. Dedim ya bak buradan soru gelir. Malpighi piramitleri ve Malpighi cisimciği. Arkadaşlar üç Malpighi'yi soracaklar size. Kelime oyunu yapacaklar, onu buna koyacaklar ama Malpighi çıkacak. Bir. Malpighi tüp demek böceklerdeki boşaltım organıdır. Böceklerdeki boşaltım organına Malpighi tüpü denir. Solucanlardaki nefridyumdur abicim, unutmayın. Solucanlardaki nefridyum. Malpighi dediği zaman böceklerde. E kontraktil koful dediğimiz zaman da tek hücreli canlılarda, tatlı sularda yaşayan protistalar. Unutma. Malpighi tüpü böceklerde.
Malpighi piramitleri hatırlayın, böbrek üç kısma ayrılıyordu. Kabuk, öz ve havuzcuk olmak üzere. Öz kısmında idrar toplama kanalları bir araya gelerek piramit yapılı bir şey meydana getiriyordu. Buna Malpighi piramitleri deniyordu. Üçüncüsü de Malpighi cisimciği. Abicim Malpighi cisimciği hatırla, glomerulus'la Bowman kapsülüne ikisine birden verilen isme Malpighi cisimciği deniyordu. Yani şuraya. O zaman ne arayacağım ben burada? Böcek dediği anda ne arayacağım? Malpighi tüpüne gideceğim. Bir daha nefridium derse solun, solucanlarda, e, efendime söyleyeyim e, Malpighi tüpleri derse böceklerde, sakın unutmayın. Kontraktil koful derse de nerede? Tek hücreli canlılarda bulunan e, boşaltım yapısıdır diyoruz. Kılcal kal damarı sarılı nefridium. Geç bu. Kim bu? Solucanlar. Sillerle donatılmış alev hücreleri. Solucanlar. Bu da solucanlar. Planaryada, tamam mı? Malpighi cisimciği. Bak dedim ya, kelime oyunu yapacaklar. Malpighi cisimciği bizlerde. Bana neyi soruyor? Böceği soruyor. Kapalı ucu vücut boşluğuna dönük olan, açık ucu işte bak Malpighi tüpleri. Al abicim gel buraya. Denizli şıkkı doğrudur diyoruz, hemen atlıyoruz. Anladık mı? Bak bunlar hep kelime oyunu yapacaklar. Malpighileri ezberle, at kafaya. Malpighi tüpü böceklerdeki boşaltım organı. Malpighi cisimciği bizlerdeki glomerulusla Bowman kapsülüne verilen isim. Malpighi piramitleri böbreklerdeki idrar toplama kanallarının bir araya gelerek oluşturduğu yapıdır. Nefridiumlar solucanlarda, pronefridium alev hücreleri demektir. Pronefridium planaryada olan, daha sonraki nefridiumda e, halkalı solucanla meydana gelen bu. Tamam mı? Malpighi cisimciği dediğimiz gibi bizde ama tüpler kimlerde bulunuyor? Böceklerde bulunan solunum organı olarak karşımıza çıkıyor abicim. Gelelim bir soruya daha. İnsanda demiş, karasal böceklerde demiş. Ne demiş? Olaylarından hangileri vücudun su dengesini sağlamasında rol oynamaz demiş. Vücudun su dengesini oynamada rol oynamaz demiş. Bakalım abiciğim. Bir. İnsanda önce insana bakıyorum. Şöyle ayırdım. Önce insana bakıyorum. Şimdi insanda hangisi oynar hangisi oynamaz? Bir, ürenin oluşması. Ürenin oluşması su dengesini sağlamada son derece önemlidir. Biz ne için üreye çeviriyoruz? Vücudumuzdaki suyu dışarı atmamak için. Doğru mudur abicim? Üreye çevrilmesinin nedeni bu. Vücuttaki suyun dışarı atılmaması. Çünkü en bol suyla atılan neydi? Amonyak. En çok suyla atılan amonyaktı. Sonrasında üre, en az suyla atılan ürik asitti. Ama amonyak bol suyla atılıyordu. Amonyağı üreye çevirmek için A T P harcıyordun. Bunu buna çevirmek için A T P harcıyordun. En çok enerjiyle dışarıya atılan ürik asit, en az enerjiyle dışarıya atılan amonyak, en çok suyla atılan amonyak, en az suyla atılan ürik asit. Bak bunları kafaya sok. Üreye çevrilmesi. Bizler üre ve kurbağalar üre şeklinde atılır. Yetişkin kurbağalar. Nedeni budur abicim. Suyun tutulmasını sağlama. O yüzden birli olan attım insanda. İkiye bakıyorum.
Kanın Bowman kapsülüne süzülmesi. E nereye süzülecek başka? Bowman kapsülü değil de başka nereye süzülecek abicim? Bir dursun bakalım. İki saçma geldi. Suyun nefron kanallarından kılcal kan damarlarına geçmesi. Bak bu geri emilimdir. Aha üç de gitti. Geri emilim olayı da suyun geri emilmesi için son derece önemli. Suyun tutulması için önemli. İki zaten saçma gelmişti. Başka nereye geçecek? Bowman kapsülüne geçmeyip de. Karasal böceklere bakıyorum. Ürik asitin oluşması, ürik asitin oluşması son derece önemlidir. Suyun tutulmasıyla alakalıdır. Bu da gitti. Bak doğru cevap çıktı abicim. beş. Vücut sıvısının Malpighi tüplerine süzülmesi. Başka nereye süzülecek? Boşaltım organı orası. Tamam mı? Nereye süzülecek yani? Doğru cevabımız Denizli olarak karşımıza çıkıyor abicim. Arkadaşlar geldik bir videomuzun daha sonuna. Sen Anlat Hocam kanalımıza abone değilsen YouTube'dan abone olmayı unutma. Aynı zamanda bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutma. Her gün Instagram'dan soru paylaşımı, bilgi paylaşımı, güzel videolu paylaşımlar yapıyoruz. Oralardan bizi takip edersen daha önce hemen sorulara hakim olabilirsin. Aynı zamanda videolardan anında haberdar olabilirsin. Senin için çok çok yararlı bir şeydir diyorum abicim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.